Ladies and gentlemen, are you ready?
Arkadaşlar, videoya başlamadan önce şöyle güzel bir güncellememiz var, ondan bahsedeceğim. Birleşimden sonra saat 10'da Takıtirna görevi bizlerle olacak. Başlangıçlar Rep 5 olarak güncellendi. CR etkinlikleri güncellendi ve oyuna Krova silahları eklenmişti zaten. Dış Krovaz'a da düşük oranda Krova silahları eklenmiş, bilginiz olsun. Mitront ve Mini Maradona etkinliği başlatıldı. Kamplardaki Rabbit seviyesi en fazla 7 olarak güncellendi. Şöyle şu kod var, onu kullanabilirsiniz. Krovaz armorlar aktif edildi. Şöyle nasıl basacağınızı da göstereyim. Set bonus artı 7 olmadan bonus vermiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Yeni CR kutusu geldi. Bundan da artık artı 5 ya da artı 6 Krovaz silahları atıyor. Bundan da artı 7 mitriller atıyor. Ve artı 1 Akara takı kutusu geldi. Bunları da Akara kutusunu bufflıyoruz ya da prime saatlerinde veriliyor dostlar. Onlarla alacağız. Bufflamasını talep ettim. Bakalım gelecek mi? Şöyle Challenger Kutusu etkinliği var. Boss'lu kutuları en fazla kim kırarsa ya da Legendary Weapon Box'ı kim kırarsa onları arıyor. Bir gem kırdırmaya Earth 2x, Material Bak 3x olarak güncellendi. Bu çok iyi oldu. Earth çıkartırsak en azından bu sefer de biz kendi avatarımızı basarız. Monumental Kore etkinliğindeki bossların içindeki takılar artı 2, silahlar da artı 6 olarak güncellendi. Krovaz silahları ise işinize yaramayan Krovaz silahlarını Silver Bar'la %25 oranla değiştirebiliyorsunuz. Shadow Piece koyarsanız %50. Keza Jewel değiştirme de yine aynı şekilde. Akara takıların artı birini de direkt kırdırabiliyorsunuz Silver Box, Silver Bar'la, özür dilerim. Gold Bar kırdırmada artık Krova silahları geliyor. Her zaman işte güncelleniyor. Diğer şeyler zaten aktif şekilde geliyor. Karevis, Trina vesaire. Artı Rona'da yine biz şunu kullandık, videoda da göreceksiniz dostlar videonun sonuna doğru. Çok güzel oldu bu güncelleme. Tebrik ederim. Çok çok ileriye gidiyoruz artık. Vitalis sunucusunda da 1 vs 1 başladı. Ona da başvurularınızı yapmayı unutmayın. Videoya geçelim.
Evet dostlar, Legend'dan herkese selamlar. Geldik, başladık, humanız artık. Böyle olması daha güzel. Hadi oğlum. Ah be, çok kase yiyoruz. Bir tane adam kesemedik. Neyse, en azından şöyle şuraları bir alalım. Bayağı bir ırk var. Hadi oğlum. Alamadık. Kanka siz bana vuruyorsunuz artık da şöyle olur ya. Şunu bir alalım arkadaşlar. Ah be, guard vurdu. Neyse, en azından moblar kesiliyor yavaş yavaş. Bizim mobları da biz kesebilecek miyiz? Bilmiyorum. Moblarda güzel droplar var. Bakın. Krovaz. Biz setimizi 8 yaptık. Mobları da keserler inşallah. Cem yönetim ekibine söyleyelim en azından. Arkadaşlar şöyle 8 metre setimiz var. Bombastik. Oh. Güzel güzel güzel. Bir K bir K Battle Priest'e vuruyoruz dostlar. Kanka. Yani gideceksin. Neyse ya. Yani ama ton atacaksın yani. <laughs> Hiçbir şey diyemiyorum. Ton atacaksın. <laughs> Ton attı. Neyse dostlar, şimdi moblar atılacak muhtemelen. PM Event kazananları paylaşacak. Birazdan moblar atacak. Keseriz, bakarız, drop alırsak kayıt başlatırım. Dostlarım şöyle iki tur CR yaptık. İki tane armor. Şunlar çıkıyor ve Krovaz materyalleri çıkıyor. İki tane de hem Krovaz silahlarının çıkabileceği hem de 7 Castellan silahlarının çıkabileceği takı, Trina, Draken'in çıkabileceği bir kutumuz var. Şimdi önce şöyle bir tane Dragon Pet, güzel, bunu satarız. Bir tane de Rons Pet. Güzel, bu da gider. Mage var çünkü. Hadi bakalım, şöyle ilk elit kutumuzu kırdık. Firebook güzel. Stern Castellan, bunlar güzel arkadaşlar. Şimdi bunların buyu kesim vardır. Şimdi Stern'in buyuna baktığımızda artı 7'sinin ortalama satış rakamı 4 GB.
Aynen 2'ye de var, 3'e de var. Yani bunları aslında upgrade yapabiliriz. Basabiliriz. Deneyelim bence bugünün ilk günün hatırına şöyle güzelce bir deneyelim. 4. Sadece Firebook'a böyle bir trine koymak istiyorum. Bu arada CM Cleveland'dan şöyle bir 10k keşimizi kıtladık. Şimdi şöyle bunu ilk bastık, bakalım gelecek mi? Yandı. Warrior Dragon Pad'i bastık. Mesela Sterne trine koyacağım ya. Hadi oğlum sen gel bari. Şöyle %10'la. Hadi. Maalesef geçmedi dostlar. Ama buradan artı 8 artı 9 için güzel şeyler yapacağız. Bir adet geniyemiz var. Şöyle bir AFK slot bulup gireyim. Şöyle aslında ya şu kutudan kalmış ya geçen akademi açılmadan önce. 4 tane de parti MS'miz var. Yan çarımızı sokalım. Onunla da bir girelim. Şöyle Blue Dragon'umuz var 2 tane. Onu da basalım. Busumuz var mıydı ya? Var diye hatırlıyorum. Şöyle 2 tane. Bu arada 2 tane de takı trina var. Eğer şöyle güzel bir kıtlama yaparsak bir tane Akara'ya Lego 3 deneyeceğiz. Şöyle White Tiger'ın boyu var mı? White Tiger 7'nin boyu yok. 8'ler pazarda, 7'ler 40'em. Discord'un diğer tarafında Can var. Can'dan bir slot alalım. Can'a bir slot söyler misin?
6.
Bas deyince basıyorum.
Bas.
Hadi bakalım. Can da bas dedi. Maalesef yandı dostlar. Hiç uzatmayalım. Şöyle 4 tane parti MS'nin sonunda ben sizlere ne drop almışım. Kaydı başlatayım. Arkadaşlar şöyle sonunda bir GB daha almış olduk. Şimdi son parti MS'mize girelim. Ortalama bir 50M gibi bir şey kazandık. Hepsinden. Bu en son girdiğimden de gold bar attı. Bir tane de Mithril Fragment'le Akara Box attı. Şurayı da bir tur keselim. Ondan sonra gidelim bir pazara takılarımızı. Bir tane daha Akara artı 2 Lego alayım da onu artı 3'e deneyelim. Geçerse bizim itemimiz olacak ya. Ya eksiğimiz 2 tane yüzük, bir tane beltimiz olsa ondan sonra delmeye devam. Elimizdeki silaha yoğunlaşacağız artık. Muhtemelen de önümüzdeki hafta içinde artık elime 8 krovaz boğumu takmış olurum.
Daha 9 Phoenix'imiz var. Onu da güzel bir çanta yapıp ona patlatırız ya da satarız, bilmiyorum. Neler yapabilirim. GB ile de satabilirim. TL ile de satabilirim. Şimdi yazacağım işte Discord'a. Bakalım. Dostlar şöyle bir GB daha çıkarttık. Ortalama 120 M gibi bir şey çıktı Parti MS'den. Şimdi şu gidelim bir mitrili kıralım. Bir de şöyle pazar SC'miz vardı bizim. Parti MS mi gördüm ben? Evet. Ne yaptım be hacı? 75 M Parti MS mi olur? Soygun. Bildiğiniz soygun yani. Şimdi mitriller 7 çıkıyor ya. Bir mitrili 8 set aldık. Başımıza gelmeyen kalmadı. Ne yapayım, iyice kafam gitti benim. Bir oda çıkmadı zaten, güzel oldu. Akara Heros. Şimdi bir Heros'un fiyatına bakalım. Akaras Hero. Artı 1.35 M dursun. Bunu şey yaparız. Şimdi benim tek isteğim Akaras Lego. Bakalım. Artı 2. Akaras. Şöyle yazılıyor. Yani artı 1 artı 2'sinin fiyatı 8 GB. Şöyle bir boy pazara bakalım. Mitril. Paulo'nun Helmet. Arkadaş artı 7'lerin boyu var. Artı 8'ler satılmış herhalde. Biz de biraz GB'den koyalım satalım da. Aa Ufuk başımıza bela açacaksın git ya. Seninle uğraşamam. Lego birler ne kadar ki? Karas. Vallahi şöyle başımıza bir bela aldık dostlar.
Şimdi CR'den gelen takı tırnam var ama bunu takı tırnasız basacağım. %50 yandı. <laughs> Neyse, zarar etmeye gerek yok ya. 2 GB'miz kalsın. 2 tane takı tırnamız var. Bir takı tırnayı bulayım da şey bulayım da takıyı. Takı tırnayla basarız artık ki. Neyse, geçelim CZ'ye. Dostlar şöyle 4 tur bitirdik. 4 tane. Şöyle bosslardan da 7 çitin bol ve çaldık. Bunları basarız. Şimdi şöyle üçünü birden patlattık ve <laughs> Magic Jewel geldi. Bunları da artık 10'e değiştirebiliyoruz. Bakalım bir. Jewel of 3GB, bunu şöyle şuraya atalım. Bunu patlatırız. Warrior Band at. Mino. Vallahi hiçbir tane düzgün bir şey atmadı. Bu da yandı. Şimdi buslanmış kutu verdi bize sistem. Collect and Race. Şimdi bir buslanmış kutulardan neler alabiliyoruz? Sizlere onu göstereyim. Krova silahı da çıkartabiliriz. Artı 0. Artı 6 Castellan. 7 Blue Dragon vesaire de çıkabilir. Trina da atabilir. Şimdi önce inandığımızda basacağız. Bir Krovaz gördüğümde basacağım. Blue Dragon 7. Kötü. Blue Dragon 7 daha. File kitap artı 6. Deter artı 6. İyi desem iyi değil. Kötü desem kötü değil. Şimdi şöyle yapalım. Bir 4 tane daha bus alalım. Hadi bakalım. 5'e salladık. %5'e 8 olur musun? Olmazsın. Ne zaman oldun ki? Gerçi bunların şu an çok bir önemi yok artık da. Blue Dragon 8 oldu. Güzel. Blue Dragon yandı. Şimdi hadi oğlum. Gel en azından. Çok güzel. Sen de gel. Sen de gel de pazar kuralım. Hadi oğlum. Çok güzel. Vallahi bayağı güzel bir item upgrade yapmış olduk. Şimdi Deter 7'nin buyu var mı? 8'e 6 GB. 7'sinin fiyatı ortalama 160 M.
O zaman bir trinayla patlatırız. 8'e olur biter. Hadi bakalım. Blue Dragon 9 olursa şaşırmam. Şaşırmam çünkü olmaz. Hadi Firebook sen geç. Hadi oğlum. Deter 8 gel be. <laughs> Ya %5'le 8 basıyoruz. %10'la 8 basamıyoruz. Ben anlamıyorum. Neyse. Biraz dinlenelim arkadaşlar. Yorulduk. Yarın işten geldikten sonra gün içerisinde ne yapacağımıza karar veririz. Arkadaşlar şöyle Mitril'de 5 GB'ye sattık. Ve geldik zurnanın son deliğine. Şimdi bunlar artı 2 olursa artı 3 atacağız. Biraz para bulup çat diye attık. Artı 2 oldu, güzel. Şimdi bunların kilidini açalım. Bir para denkleştirelim, hemen geliyorum dostlar. Arkadaşlar geldik zurnanın zortladığı yere. Şimdi <laughs> bugün bayağı bir item bastı. Ben de şey dedim. Sen de dedim bana söyle. Zekatını ver dedim. Bir GB haraç kesti bana. Arkadaşımıza. İçinden geldiğinde bas desin, ben de basayım. Çok heyecanlıyım. Bu arada bu emek bayağı akademiden gelen legolar. Burada bastığım lego, harcadığım para. Yani bu Lego'nun geçmesi lazım. 3, 2, 1. Ah be. Ah yandı. Olsun arkadaş. <laughs> Bir dahakine artık ne yapalım. Güzel oluyordu ama güzel gidiyorduk. Ha Allah var. Neyse diğer Legolarımız duruyor zaten. Onları da tekrardan kullanmaya başlarız. Artı 3 olmadan çok bir anlamı yok zaten Legoların da. <laughs> Yok kanka. Lego 3 var. Eski Lego. Vallahi bekleyecektik. Ben geçmeyeceğini biliyordum da neyse. %50'den de basamıyoruz, ben anlamadım.
Dostlar şöyle Human'a geçtik geri. Güzel bir CR yaptık. Şöyle 2'ye geçelim. Kasmasın. Şimdi 3 tane Legendary, 6 tane Akara Box ve 3 tane de Legendary Box'ımız var. Bunlardan neler çıktığını biliyorsunuz zaten. Şöyle önce 3 tane. Bunlardan bakalım neler alabileceğiz. Bir Mithril Pad aldık. Bir Mithril Pad daha aldık. 3 tane arka arkaya Mithril Pad aldık. Bu bir işaret. Birisi kesin 8 olacak. Takıları şöyle kıralım. Biliyorsunuz görüyor. Arka arkaya Priest Earring. Lejo güzel. Elfbet güzel. Mino. Bunları çevireceğim zaten. O Legolar dursun dostlar. Şöyle şuraya koyalım. Abi, bunu yanlış koyduk. Legoları şöyle koyalım buraya. Şimdi şunları bir çevirelim. Maalesef. Şunu da atalım. Şimdi geldik zurnanın zortladığı yere. Buradan artık bir Krowaz silahı alayım derken Castellan <laughs> Dignity 7. Arkadaş şaka mı? İyi, Fire 7 attı var en azından. Şimdi şöyle yapalım. 6 tane bus alacağız ya. Hiç uğraşmayacağım. 5 tane de aldım. Hadi bakalım gazamız mübarek olsun. Dignity yandı. <laughs> Aslında bir trinamız var. Şu trinamızda da Firebook atarız. En son. 8 geçerse işte 9 için biriktirenleri satarız. Hadi oğlum. Bir Mithril Pet daha geliyor mu 8? Gelmedi. Şöyle çok uzatmadan bunu 8 yapalım artık. Maalesef yandı dostlar. Diğer CR'ye kadar bir şey yapamayacağız. Şöyle 4 GB'miz var. Takımımızın bir tanesi satılmış. Şimdi diğer takılarımızı satıp şu puslarımızı atak pusu olarak yenileyelim. Bir de şu Lego'nun piyasasına bakalım ya. Pazar SC'miz var. Hala var. Güzel.
Boyu var mı artı 0'ın? 5M diyor ya. 5M artı 0 boyu olur mu? Neyse biriktireceğiz dostlar bunları. Yapacak bir şey yok. Dün yaktık zaten biliyorsunuz. Şimdi CS'de event yok. Bir durumlara göre bakalım. İtemlerimizi yapmaya çalışalım. Şu takılarımız var. Onları önce bir satalım. Bir şeyler yapalım. Ya çarımızı bu bölümde full hale getirmeye çalışacağım. Dostlarım şöyle videomuzun sonuna gelirken de diğer video için şöyle güzel bir şey yaptık. Şöyle GB'mizi çektik biraz. Evet şunu kıralım. Şunu kıralım. Atağımız yükselecek. Şimdi olmazsa olmazımız olan peri. Atak Rogio. Şöyle yine atak Rogio yapalım. Değiştiririz zaten sonra kalırsak. Şöyle. Şimdi şu puslarımızı bankaya atalım. Çarımızın sadece şu anda APSC ve Red Botsuz AP'sini gördünüz. Şimdi %3. Dur bakayım bunlar hangisiydi? Tarihleri yakın olan bugün ayı kaç? 21.05. %4 olanlar zaten şeyden gelenler. Heh, %2 bunlar, tamam. Doğru. Kanka teşekkür ederim. %3 ve şu. Vartatto'yla Solar Tato 150 abi. Bunu dursun. Vartato'muz bitince kullanırız. Şimdi şöyle bir full SC çakalım çarımıza. Bakalım AP'miz ne olacak. Hey maşallah 7500 AP'miz oldu. Şöyle bir deneyelim. Kanka öyle olmaz. Gel gel gel. Gel bir şey konuşacağız. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed. Biz de şu arkadaşımızı keseriz. Of iyi vuruyoruz ya.
Şimdi bu oldu mu? <laughs> Shazam. Şimdi bu oldu mu? Varıyor. Kardeşimiz büyüdü. Defansı gitti. Neredesin ya kanka? Vuruyordun öyle. Sana farm yok. <laughs> Mezar atıyordunuz bugün. Evet, sana farm yok. Sen kes kanka. Kanka şimdi kaçacağım birazdan. Sen bir git şöyle. Dostlarım şöyle geldik. Puslarımızı ayarladık. Kanka sen bir şöyle bir kalsan. Devam etmesen. Ben şurada bir arkadaş var. Mezar atan bir arkadaş var. Aynen bak geldi. Geldi kanka. Kankacığım. Yani farm attırmayacağım size. Farm attırmayacağım yani. O arkadaşınız gelecek. Evet, atak kırma var. Hiç önemli değil. Atak kırmayla ölmem. Fair de ne ölürüm ben. Kanka sen şöyle bir git. Tamam deldik şimdi size. Da kardeşim. Sen adamları niye vuruyorsun? Git şuradan. Ama mezara atmayacaktın.
Ben o mezara atmayacaktım. Ben öyle yemem. Ve böyle ton atarsın. Öyle mezar atmayacaksınız. Çarınızın itemlerini yeni taktığınız zaman gelip burada insanlara mezar atmayacaksınız. Bunları ben size bu şekilde öğreteceğim. Hepiniz rahat olun. Bir serinin daha sonuna geldik dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanka otur kaka. Biz de çok oturduk kalktık ya. Burası CZ. Herkes diyordu ya. Cemal Müsiyada. Evet, oturdun kalktın. Sen vurdun mu? E kanka bir şey diyeceğim. Sen de vurmuşsun. Kusura bakma. Vurmayacaktınız. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanetsiniz. Yargı dağıtmanın tam zamanı.